Gündem Özel başlıyor.
Kıymetli dinleyenlerimiz, günümüz hayırlı mübarek olsun. Bugün yeni bir gündem özel programında sizinle karşı karşıyayız. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. Erzurum Atatürk Üniversitesi emekli öğretim üyelerinden Profesör Doktor Mustafa Ağırman hocam bir dizi etkinlikler için davetimize icabet ettiler. Kayserimize geldiler. Hocama hoş geldiniz diyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim muhterem hocam.
Bugün hocamla sabahtan başlayarak sağ olsun hocamı yorgun argın bindiği otobüsten aldık ve akşama kadar herhalde hocama nefes aldırmayacak gibi etkinlikler yapıyoruz. Sabah sivil toplum kurumları ile birlikte bir kahvaltılı muhabbet programı var idi. Daha sonra Enderun Eğitim Vakfımızın güzel bir organizasyonu başlangıç Bismillah diyerek Kitap Kafe, gençler için ilim, kültür ve diğer alanlarda, sosyalleşme alanında güzel hizmetler verecek olan Kitap Kafe'nin açılışı yapıldı. Şu anda sizinle birlikteyiz ve saat 14'te de nasip olur ise Kayseri ve Civarı Elektrik Kurumu, diğer adıyla Kecataş'ın konferans salonunda hocamın bir muallim olarak Hazreti Muhammed Peygamberimiz adlı konferansını takip edeceğiz. Malum bugün 23 Kasım, yarın da 24 Kasım. Ülkemizde 24 Kasım uzun yıllardan beri Öğretmenler Günü olarak kutlanıyor ve öğretmenlik, öğretmenler, öğretmenlerin emekleri, öğretmenlerin sorumlulukları elbette toplumumuzda çokça tartışılan, bilinen, özellikle yeni yetişen çocuklarımız ve gençler için anneden babadan sonra en çok hayatına dokunan, etki eden meslek grubu öğretmenler ve bu görevi ifade eden çok kıymetli öğretmenlerimizdir.
Tabii bugün hocamla hem öğretmenliği konuşalım, hem Peygamberimizin öğretmenliğini konuşalım, hem de sivil toplum kurumlarında yer almanın önemi, özellikle de vakti, zamanı müsait olan, az çok aklı eren insanların gerek ekonomik olarak, gerek bilgi olarak, gerekse zaman ayırma olarak sivil toplum kurumlarında görev alma ve oraya destek vermelerinin toplum hayatının gelişmesinde önemi konusunda böyle bir muhabbet edeceğiz. Hocam söz sizin, buyurun.
Allah razı olsun. Ahmet Bey hocam, çok çok teşekkür ederim. Sizinle buyurduğunuz gibi bugün Kayseri'deyiz. Güzel bir kitap kafenin açılışında bulunduk. Kayserimiz için <clears throat> gerçekten güzel bir kazanım oldu. Haziruna, katılımcılara, öğretmen arkadaşlara, üniversite talebelerine, sivil toplum kuruluşu mensuplarına kısa bir sohbetimiz oldu. Ondan sonra kitaplarımızı imzaladık. Şu anda sizinle bu sohbeti yapıyoruz. Bundan sonra da saat 14'te sizin de ilanında bulunduğunuz gibi bir konferansla dinleyicilerimize faydalı olacağız. Muhterem hocam, saygıdeğer dinleyicilerim, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde buyururlar ki, İnnemâ bu'istu muallimen. Ben bir öğretmen olarak gönderildim. Bütün peygamberler öğretmendir. Bütün peygamberler muallimdir. Öğretmen, Ahmet Bey hocam, siz de uzun seneler yaptınız. Sadece kendini sınıfa hapseden insan değildir. Sınıfa hapsederseniz öğrencilerinizi bilgilendirirsiniz. Onlara bilgi yüklersiniz. Ama öğrencilerinizin sınıfın dışında da öğretmenleri olduğunu gösterirseniz çocuğun hayatına dokunursunuz. Öğretmenler çocukları, talebeleri hem bilgilendiren hem de yönlendiren örnek insanlardır. Öğretmen örnek olmak mecburiyetindedir. Yol göstermek, düzeltmek, elinden tutmak, dokunmak mecburiyetindedir. Mecburiyetindedir derken bunun sorumluluğunu hissetmelidir.
Evet.
Biz öğretmenler bahçıvana benzeriz. Meyveyi, sebzeyi, ağacı yetiştiren ziraatçıya benzeriz.
Hiçbir bahçıvan, hiçbir ziraatçı bahçesindeki, bağındaki ağaçların zayi olmasına razı olmaz. Gönlü razı değildir buna. Etrafını çitle çevirir, daha değişik şekilde bakımını yapar, fidanlarının kök salmasını, ağaçlarının meyve vermesini, tarlaya, bahçeye ektiği sebzelerin boy atmasını ister ve bundan da bir zevk duyar. Öğretmen de böyledir. Sadece ders saatinde sınıfa giren, dersini anlatan, çıkıp giden bir şahıs değildir. Bunu makineler de yapıyor, bilgisayarlar da yapıyor. Öğretmen her şeyle örnek bir insan. Talebeler onun kimliğinden, kişiliğinden, hocam, duruşundan, yürüyüşünden ders almalılar. Öğretmen dövmez, sövmez, hakaret etmez. Ciddidir, vakurdur, belki biraz serttir. Sertliğinin arkasında onun merhameti ve şefkati vardır. Sertliği bile talebenin hayrınadır, menfaatinedir. Adem aleyhisselamla başlayan, bizim peygamberimizle devam eden ve nihayete eren peygamberler zinciri, peygamberler silsilesi insan yetiştirmiş, insana dokunmuş. Denilebilir ki dünyada, yaşadığımız hayatta çok değişik meslekler var ama bunların içinde en güzeli öğretmenliktir. Öğretmenin fazla parası olmayabilir, yazlığı kışlığı olmayabilir, son model arabalara biniyor değildir belki ama ülkenin her tarafında fidanları vardır. Bunu siz de yaşıyorsunuz, biz de yaşıyoruz.
Evet hocam, araya giriyorum, kusura bakmayın.
Buyurun.
Şimdi öğretmenler söylediğiniz gibi iz bırakır. Benim lisede güzel bir edebiyat öğretmenim vardı. Allah rahmet eylesin.
Öldüyse Allah rahmet etsin, kaldıysa Allah uzun ömür versin.
Allah rahmet eylesin. Vefat etti. Osmaniye'liydi kendisi. İstanbul'a taşındı ve vefat etti. Osmaniye'deki evi kültür evi olarak düzenlenmiş. Birkaç yıl önce Osmaniye'ye bir gittiğimde bir müze yapmışlardı. Orada Osmaniye'de iz bırakan şahsiyetler diye baktım, fotoğraflar var. Baktım benim öğretmenim de orada. Altında şu vardı. Adam gibi adamdı.
Allah Allah.
İnanın bir mutlu oldum, bir sevindim.
Ya.
Halen ben onun şu iki sözünü unutmuyorum. Ve bugün de gerek sivil toplumda, gerekse görüştüğüm gençlere aktarmakta beis görmüyorum. Arkadaşlar, İnsanlıkla ilgili hiçbir problemi neme lazım demeyin, bana lazım deyin.
Ya bunu da bak bugün öğrendik. Neme lazım değil, bana lazım.
Demeyin, bana lazım deyin. Yarın yaparım demeyin, hemen deyin. İnanın öğretmenlik yaptığım müddetçe bunu hem öğrencilerime aktarmaya çalıştım. 26,5 yıl öğretmenlik yaptım hocam ben. Ve yine birçok sohbette özellikle hayat tecrübesini kazanmaya meyyal konumdaki gençlerimize de bunu aktarmaya çalışıyorum. Beni ne kadar etkilemiş. Unutamadım yani. Hocam buyurun şimdi.
O zaman ben de şöyle araya gireyim Ahmet Bey hocam. Şimdi siz de emeklisiniz, ben de emekliyim ama bak hayatın içindeyiz.
Evet.
Öğretmenin emeklisi olmaz.
21 yıl oldu hocam emekli olalı ben.
Okuldan emekli oluruz. Sivil toplum bizim için bir mekteptir, medresedir, üniversitedir.
Mutlaka.
Özellikle şu anda bizi dinlemekte olan öğretmen arkadaşlara, emekli olan öğretmen arkadaşlara şunu demek isterim. Lütfen bilginizi, tecrübenizi sivil toplumla paylaşarak hayata aktarın. Hocam sivil toplum, bak kaç tane kurum, kuruluş dediniz?
Güzel.
Kaç?
120 tane kurum Kayseri'de bize bağlı.
120 tane kuruluş. Yani Enderun'dan tut da İHH'dan, efendim İlim Yayma'dan, Kızılay'dan bak ne kadar demek ki Kayseri'de resmi olmayan 120 tane daha okul var.
İlim yaymadan Kızılay'ına kadar hepsi. Evet.
Bu sivil toplumun her birisi bir okuldur.
Doğrudur.
Onların kimisi bizi yoksullarla tanıştırıyor. Kimisi yer yurt bulamayan Kayseri'ye gelmiş üniversite talebeleriyle tanıştırıyor. Kimisi bizi Kayseri'nin dış mahallelerinde muhacir olarak gelmiş evi imkanı olmayan insanlarla tanıştırıyor. Kimisi bizi işte cami yapımı, okul yapımı gibi hayır işleriyle buluşturuyor.
Doğrudur.
Kimi sivil toplum bizi belediyeyle muhatap ediyor, kimisi müftülükle muhatap ediyor, kimisi ya bak yani ya, ta oralara, yani okulda görevliyken evden okula, okuldan eve gidip geliyorduk.
Bir kısmı da Afrika'ya, Asya'ya garibanlara götürüyor.
Sivil toplum bizi Türkiye'nin dışına, bütün dünyaya taşıdı.
Taşıdı. Doğru.
Hocam bu ciddi bir zenginliktir.
Doğrudur.
Bu öğretmen arkadaşların emekli olduktan sonra da ne kadar iş sahalarının olduğunu göstermektedir ki okuldaki tecrübe bir de böyle sivil toplumlara yansırsa, sizin gibi arkadaşlarımızın bilgisi, becerisi sivil topluma yansırsa, o zaman biz İnsanla beraber olmaya bir ömür boyu devam ediyoruz. Ben de sizin gibi diyorum ama belki ben o şekilde ifade edemedim. Neme lazım demeyeceğiz, bana lazım diyeceğiz. Hocam nerede insan ve insanın derdi varsa biz oradayız.
Doğru.
Orada olmak durumundayız.
Hocam şu tabir kim söylediğini bilmiyorum. Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Peygamberimizin sözü olabilir mi bilmiyorum. Mutlaka biz insanların derdiyle ilgilenmek durumundayız.
Sadece Müslüman değil, insan.
Tabii, tabii insanların derdi.
Derdi olan insanın ırkını, mensubiyetini, dinini sormadan bu insanın elinden nasıl tutarız, nasıl yardımcı oluruz? Bizim derdimiz bu olmalıdır. Ama biraz önce söylediğiniz o Adana'daki öğretmeninizle ben hem takdir ettim hem de Osmaniye'de, değil mi Osmaniye'de?
Evet, Osmaniye'de.
Bu kadir şinaslığı yapan insanları da ayrıca takdir ettim. Yani bakın, bir öğretmen ama eser bırakmış.
Tabii iz bırakmış bende.
İz bırakmış. Yani altına yazmışlar adam gibi adam. Demek öyle güzel talebeler yetiştirmiş. Onlara öyle dokunmuş ki kendisi ayrılmış gitmiş ama ismi yaşıyor.
Tabii.
Şimdi sadece sizin bana sorularınız değil de benim de size sorularımla, yani soru değil de sohbetle işi devam ettirecek olursak, işte o Adana'daki öğretmeniniz gibi olan öğretmenlerimizin sayısını nasıl artırırız Ahmet abi?
Evet, buyurun hocam. Onu çoğaltmanın bir yolu olmalı.
Nasıl yapacağız bunu?
Hocam herhalde bir insana dokunarak, onlara imkanlar sunarak, onların belki de her insan sosyal olmayabilir. Her insan topluma yakın olmayabilir. Bir noktada toplumla ilgili faaliyetlerin, hayırlı işlerin içine onlar çekip onlardan yararlanmak yoluyla da mı olur diye aklıma geldi şimdi.
Şimdi ülke olarak belli bazı işleri de yanlış yaptığımızı ilgililere söyleyelim Ahmet abi. Şöyle, her şehirde işte öğretmen evi, polis evi, ordu evi, astsubay ordu evi, buna benzer böyle evler, belli bazı kurumların kendileri içerisinde, bünyeler içerisinde lokaller ihdas ederek aslında insanı böyle topluyoruz ve bunların potansiyelini bağlıyoruz.
Evet.
Yani okuldan çıkan bir öğretmen niye öğretmen evine gitsin?
Niye başka bir kütüphaneye gitmesin?
<laughs> Ya kendi evine gitsin veya bir sivil toplum kuruluşuna uğrasın, bir kütüphaneye uğrasın veya okulumdaki talebelerim nerede kalıyor? Yurtlarda mı kalıyor, evlerde mi kalıyor? Mesela onların babalarının ziyaretini yapsa mesela bir gün şuraya, bir gün buraya.
Takip etsin en azından.
Bir hayli eğitimli, kültürlü, donanımlı arkadaşı bu çatıların altında hapsederek faaliyetlerini kısıtlamış oluyoruz.
Evet. Bir de toplumdan da sanki şöyle bir tabir geçiyordu hocam. Son yıllarda hamdolsun ülkemiz 2000'li yıllardan sonra ekonomik olarak epey geliştik.
Çok.
Ekonomik olarak epey gelişince bir noktada daha önce böyle dar gelirli insanların muhitinde kalan arkadaşlar ekonomik durumları zenginleşince biraz daha varlıklı insanların oturduğu mahallelere taşınmaya başladı.
Mahalleyi değiştirdiler.
Ama mahalleyi değiştirdi. Fakat bu insanların yetişen çocukları bayramda, seyranda elini tutup camiye gidip o garibanlarla birlikte tanışma, onlarla belki ziyaret etme, aynı sofraya gitme, aynı çorbaya kaşık sallama gibi özellikler de gitti. Gettolaştık. Az önce bahsettiğiniz gibi sınıf sınıf haline geldik. Öyle olunca toplum birbirini tanımaz hale de gelmiş oluyor. Varlıklı olan varlıksızın halinden anlamıyor. Arada bir de kıskançlık da olabiliyor.
Ya.
Hasetlik de olabiliyor.
Ya.
Onun için mümkün mertebe insanlarla birlikte gettolaşmadan, gerek toplantı mekanları, gerekse oturdukları mekanlar, haneler, evler, şunlar bunlar, yani normal insanların oturduğu yerlerde olsa ne kaybederiz sanki ki? Bugün inanın çok şey kazanırız.
Çok şey kazanırız, kaybetmeyiz.
Benim oturduğum dairede hocam, apartmanda 84 daire var.
Maşallah.
İki taraftan giriliyor, bir köy.
Bir köy.
Bayramlarda falan bazen ben gayret ediyorum. Herhalde en çok bu konuda gayret eden benim. Bayramda diyorum bari iki bayramda, bayramın ikinci veya üçüncü günü bir araya gelelim. Yarım saat bir bayramlaşalım, tanışalım. İnan birbirimizi tanımıyoruz. İki kapıdan girildiği için.
Allah Allah.
Ama ondan da memnunlar. Birinin teşebbüs etmesi gerekiyor.
Onlar da onu bekliyorlar yani.
Onlar bekliyor. Benden de özellikle bekliyorlar. Ya sen az çok televizyonda varsın falan yerde varsın. Sosyal adamsın hocam, bize önderlik yap falan diyorlar bazen.
Hı.
Mutlaka özellikle öğretmenlerin gerek sivil toplumda gerekse toplumun başka birbiriyle ilgili alanlarında olması gerekiyor. Öğretmen yol gösterici rolünü oynaması lazım. Sadece öğreten olmaması lazım diye düşünüyorum.
Ahmet abi 86 daire olduğuna göre orada bir de mescid olsaydı hiç olmazsa namaz vakitlerinde buluşurdunuz, görüşürdünüz, konuşurdunuz.
Hocam öyle ki en yakın camiye 5 dakika mesafe ile 7 tane camiye ulaşıyoruz.
5 dakika mesafeyle.
5 dakika mesafede 7 tane cami.
O zaman siz güzel bir mahalledesiniz.
Niye? Kayseri'nin eski mahallesi, eski mescitleri imar ettiler, restore ettiler.
Ha.
Yani evdeyken ezan okunduğunda 5 dakikalık yürüme ile 7 camiye ulaşıyor. <laughs> Ama her vakti ayrı bir camide kılıyorum ben de.
İşte biz yaşadığımız mahallede camiye giderken gelirken komşularımızla yollarda karşılaşırdık.
Tabii.
Hem giderken hem gelirken, gidişte dönüşte muhabbet ederdik.
Muhabbet ederek gidip geliyoruz hocam zaten. Doğru.
Bazen işte caminin önünde ayaküstü görüşmeler, konuşmalar, muhabbetler de olurdu.
Evet.
Bu da insanımızı daha çok birbirine yaklaştırıyor.
Doğru.
Yani günde 5 vakit namazı camide kılma bize gerçekten kardeşlik kazandırıyor, muhabbet kazandırıyor, bizi birbirimize yaklaştırıyor.
Doğru. Hocam öyle ki biri şikayetçi oldu. Dedi ki camideki arkadaşlar tanışmıyorlar birbiriyle. Biri vefat etmiş. Şu köşedeki var ya, böyle tarif ediyor.
Öyle diyorlar.
Köşedeki bir adam var diye o vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Bir gün dedim ki arkadaşlar bunu kafama taktım. Dedim ki namazdan sonra gelin bir tanışalım dedim. Tek tek tanıştık. İnan bir memnun kaldılar hocam.
Allah Allah. Demek ki bak burada şu da ortaya çıkıyor. Bir örnek olmak, yani önder olmak, işi başlatmak, hayırda öncü olmak.
Heh.
Bunu yapınca millet de çok memnun oluyor. Bu da hocam toplumda öğretmenlere ve imamlara düşen bir görevdir.
Doğru. Bu iki meslek önemli değil mi hocam?
Hocam öğretmen ve imam konuşan, sohbet eden, insanları birbirine tanıştıran, bir de hakim olan, önder olan, lider olan insanlardır. Siz sınıfta ders anlatırken herkes sizi dinliyor.
Doğru.
Camide hutbe okurken herkes sizi dinliyor.
Doğru.
Kürsüde vaaz ederken herkes sizi dinliyor. Bizim öğretmenlerin böyle bir artımız var. İmamların da böyle bir artısı var. Ama diğer meslek sahipleri işte diyelim tüccar olsun, esnaf olsun veya değişik memur olsun, sabahtan akşama kadar sükût ederek, konuşmayarak, işte kimisi eliyle, kimisi ayağıyla, kimisi vücuduyla işini yaparak günü akşam ediyor.
Doğru.
O zaman bu programda diyelim ki öğretmen arkadaşlar, imam arkadaşlar, siz her yerde öğretmensiniz, her yerde imamsınız.
Doğru.
Bir öğretmen arkadaş öğretmenliğini sadece sınıfa hasreder ve hapsederse kendine yazık etmiş olur.
Buna hakkı var mı hocam?
Yok bak, kendine yazık etmekle kalmıyor, topluma yazık ediyor.
Evet.
Şimdi düşünün ki siz o cemaati tanıştırmadınız. Cemaat öyle gidip gelecekler, birbirlerine böyle baka baka gidip gelecekler. Ama tanıştırdınız, nasıl kaynaştılar, nasıl birbirlerine yakın oldular.
Öğretmenler ve imamlar kimseden böyle bir teklif beklemeden bu iş bize düşüyor diyerek hareket etmeliler.
Bu bana lazım mı diyecek hocam.
Lazım.
Neme lazım demeyecek.
Neme lazım demeyecek, bu bana lazım diyecek ve devam edecek.
Evet, Allah razı olsun.
Buyurun.
Hocam şimdi vaktimiz de epey daraldı gibi bugün bir dizi etkinlikler için davete icabet ettiniz. Allah sizden razı olsun. Şimdi Enderun Vakfımız, Kayseri Gönüllü Kültür Kuruluşlarımız ve Kayseri İl Müftülüğümüzün ortak organizasyonu ile saat 14'te az önce de bildirdik. Kayseri Civarı Elektrik Kurumu salonunda bir konferansınız olacak.
Evet, inşallah.
Bu konferansta Öğretmenler Günü olmasına da denk düştü. Güzel bir şey oldu bu. Bir muallim olarak Hazreti Muhammed programı. Bu anda reklamını da yapmış oluyoruz hocam.
Allah Allah.
Duyurusunda bizi dinleyen tüm dinleyenlerimizi aileleriyle birlikte diğer işleri bırakarak bu konferansa katılmaya davet ediyoruz bir kere.
Evet.
Ayrıca bu programın yapımında emek veren başta Enderun Vakfımızdaki Mikail kardeşimize ben çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
O bizim hatırımıza düşürdüğü, organize ettiği gönüllü kültür kuruluşlarımızda sağ olsun Kayseri'de 120 kadar kuruluş. Dün genel kurulu yapıldı. Yeniden bana bu işin hamallığını devam ettir hocam dediler.
O zaman ben de sizi tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Başarılar dilerim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
İsabet etmişler Kayseri'deki arkadaşlar derim.
Allah razı olsun.
Ve şunu derim Ahmet abi programımız hakkında. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz malumunuz 23 sene bir peygamberlik yaptı. 40 yaşında Allah onu peygamber olarak gönderdi. 63 yaşında vefat etti. 40 yaşında Nur Dağı Hira mağarasından inerken yalnız, ferdi vahid diyoruz, bir kişi olarak indi. Acaba bana kim inanır derken eşi Hatice annemiz ilk Müslüman oldu. Peygamberimizi rahatlattı. Sonra Hazreti Ali, Hazreti Zeyd, üçü evin içinden, dördüncüsü Hazreti Ebu Bekir evin dışından halkayı oluşturdular. Buradan 23 sene sonrasına gidiyoruz. 632 Peygamber Efendim vefat ederken Arap Yarımadası doğudan batıya, güneyden kuzeye tamamen İslam'a teslim olmuş.
Maşallah.
Arap Yarımadası Ahmet abi 3 tane Türkiye büyüklüğünde.
23 yılda.
3 tane Türkiye'yi üst üste koyacaksınız ki bir Arap Yarımadası meydana gelsin.
3 milyon kilometre kare hocam.
Evet. Şimdi Bu alanda yaşayan insanlara Peygamberim nasıl dokundu ki 22 sene, 23 sene gibi kısa bir zamanda bütün bu insanlar İslam'a teslim oldular. Nasıl bir öğretmenlik? İşte bunu konuşacağız. Yani Peygamberimizin öğretmenliğini konuşurken sınıfta işte ders anlatması, tahtaya yazı yazması, yaptığı imtihanlar değil, insana dokunma.
İnşallah. Heh.
Nasıl gönül kazandı bu insanlar?
23 yılda hocam bilgisayar yok, televizyon yok, telsiz yok, telefon yok, sosyal medya yok.
Allah Allah.
Gerçekten hayret edecek bir şey.
Hocam aşağı yukarı Yemen'le Medine'nin arası 1500 kilometrelik bir mesafe.
Vay be.
Arap Yarımadası'nın doğudan batıya, kuzeyden güneye
Şam'la Hadramut arası da belki de 3000 kilometre hocam.
aşağı yukarı. Şimdi bu coğrafyayı adım adım gezen bir sahabi var. Peygamberim onlara nasıl bir öğretmenlik yaptı, nasıl bir aşk, nasıl bir şevk aşıladı ki, Efendimin vefatından sonra bunlar Arap Yarımadası'nı terk ederek İslam'ı ta Atlas Okyanusu'ndan Orta Asya'ya kadar, Yemen'deki kıyından efendim Azerbaycan'a kadar ulaştırdılar.
Endonezya'ya kadar.
Öğretmenleri bunlara nasıl bir aşk verdi, nasıl bir ders verdi, nasıl dokundu? Bunları Allah nasip ederse bugünkü konferansımızda Kayserili dinleyicilerimize güzel bir üslupla, tatlı bir dille, hatıralarla, Peygamber Efendimizin hayatından hatıralarla inşallah aktarmaya gayret edeceğiz. Dinleyicilerimizi bekleriz. Kendileri müsait olamayabilirlerse tanıdıklarına telefonla ulaşırlar.
Evet.
Siz yerini, zamanını, mekanını bir daha ilan ederseniz programın bitişinde olur efendim.
Evet. Yeniden ilan ediyorum. Programımızda tamamlıyoruz hocam. Şimdi nasip olursa saat 14'te ki az bir zaman kaldı. Yarım saatten az 1-2 dakika fazla bir zaman kaldı. Kayseri ve civarı Elektrik Kurumu Melik Gazi Belediyesi'nin bitişiğindeki hizmet binası, oranın konferans salonunda saat 14'te kıymetli hocam bizlere bir muallim olarak Hazreti Muhammed aleyhi ve sellem konulu güzel bir konferans, bir sohbette bulunacaklar. Bizi dinleyen, bizi duyan, hatta duyanların bir kısmını da duymayanlara aktarmak suretiyle tüm kardeşlerimizi oraya davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Bu muhabbette birlikte olalım inşallah. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Yüreğinize, gönlünüze sağlık. Yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun, sağ olun. Radyomuza, size teşekkür ediyor.
Dinleyicilerimize de teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum efendim.
Amin hocam. Hayırlı günler değerli dinleyenlerimiz.
Gündem Özel sona erdi.